Merhabalar, ben YSB Havacılık Lisesi'nden Hasan Yılmaz. Şimdi size projemi anlatacağım. Projenin adı Antiplanik. Esin kaynağım bu sene Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yaşanan uçak kazasıdır. Bu kazanın oluşma nedenlerinden birinin de hidroplanik olduğunu düşündüm. Hidroplanik, yağışlı havalarda pist üzerinde biriken su sebep olur. Bu su lastik ile pistin temas etmesini engeller. Neticede lastik piste temas etmediği için etkili bir frenleme yapılamaz. Kayma ve kızaklama sonucunda istikamet kaybı yaşanır. Uçağın pist dışına çıkmasıyla can ve mal kaybı olabilir. Kayıplarımız artmasın diye yeni bir ürün tasarladım. Amacım iniş esnasında ana iniş takımı lastiklerin önüne hava püskürterek sürtünmeyi artırmaktır. Şöyle ki basınçlı hava pist üzerinde su birikintisini yararak piste temas etmesini sağlar. Böylece uçağın frenleme etkinliği artarak daha kısa mesafede emniyetli durmasına olanak verir. İşte bu amaçla hazırladığım yazılım ve donanımı model uçağımıza entegre ettim. Tıpkı uçaklardaki radar altimetresi gibi sistemimize ultrasonik mesafe sensörü yerleştirdik. Böylece inişte lastik zemine dokunacağı anda sistem aktif olur. Arduino üzerinden özgün yazılımımız ile uçağımız otonom olarak hava püskürtmeye başlar ve emniyetli sürate ulaşınca yine kendisi havayı keser. Test ve analizlerle sistemin faaliyetini teyit ettik. Şimdi prototip üzerinden örnek inişi seyredeceksiniz. 2020 Teknofest Gaziantep'te buluşmak üzere, iyi çalışmalar.